Ege, Beşiktaşlı İş İnsanları Derneği Aleni Muhabbeti sunar.
Salonun önümüzdeki yıl tamamen doldurulmasına yönelik bir çalışma var mı? Bu kasvetten çıkacağız ama o eski şaşalı günleri yakalayabiliyoruz.
Evet, ciddi bir çalışmamız var. Yani salonla ilgili e, o atmosferi, eski Akatlar ruhunu e, geri kazanmak için bir kampanya düzen, düzen, düzenliyoruz şu anda. Kulüpten de destek aldık. E, tam açıklamayayım.
Tamam.
Otursun. E, herkesin haberi olacak zaten ama fiyatlarda da e, t-, kampanyanın e, <laughs> neden, neden, neden güldüğünü anladım.
Eurocup dahil mi?
Tabii ki dahil olacak.
Eurocup dahil olacak.
E, bu sene dokuz tane e, ilk gruplarda maçımız var.
Evet.
Avrupa maçımız var. Eurocup dediğiniz Euroleague'den sonraki basketbol camiasında en önemli, en önemli turnuva.
Evet. İki numara.
E, ondan sonra güzel bir kampanya var. Öğrenciler var. E, ondan sonra e, küçük e, genç e, yavru kartallarımız var.
Yavru kartallar var.
Onlar için bir kampanyamız var.
Ya işte.
Veliler için var.
Bizim futbola istediğimiz sistem basketbola uygulanacak anladığım kadarıyla.
Evet.
Tabii. Yani e, şimdi e, buradan hani mevzusu açılmışken Sayın Başkan da e, na da mutlaka basınla iletişim başındaki arkadaşlar iletecektir. E, bu kombine fiyatlarındaki e, hem fahiş fiyatlar, bunu ısrarla yazıyoruz biz. E, insanlar devamlı e, e, menfi eleştiriler yapıyor. E, bu Avrupa kupalarını dahil etmekle ilgili e, kıvılcımlar aldık. Dahil edecek başkan altı Temmuz'da.
Öyle mi?
E, öyle bir e, kıvılcım aldık. O, olması da gereken de o. Hatta biz diyoruz ki bir Kurban Bayramı olarak da bir de hediye ver taraftara. Hani birer lira, ikişer lira da indirin yani fiyatları. Ki hani biraz böyle düşünsün.
Ya bu önemli.
Çok önemli bir şey daha var. Kulağımıza gelen, e, araya girdim.
Sorun yok.
Önemli çünkü bu. E, kulağımıza gelen e, kapalı, işte Galatasaray'ın kapalısı, e, Fenerbahçe'nin maratonu, Beşiktaş'ın e, kapalısıyla aynı tutmaya çalışmışlar e, kombineleri. Şunu e, anlatmaya çalışıyoruz. E, Beşiktaş Yönetim Kurulu'ndaki sevgili Umut Tahir Güneş de burada. E, Galatasaray ve Fenerbahçe'de kapalı mefhumu kalmadı. Bütün tribüncü çocukların hepsi kale arkasına geçti. Kilforyu var Fenerbahçe'de, maratonun üst tarafında kalıyor. yüz elli iki yüz kişilik bir grup o. Onların da tribünsel bir aktivasyonu yok. Eski çocuklar yani eski tribünü kovalayan çocuklar. Ama Beşiktaş'ta tribüncü çocuklar var kapalıda kalan. Yani bir kale arkasında var.
Bayağı ciddi bir tribün var.
Evet.
Kapalı tribünde de kaldı bizden. Şimdi o oraya bir düzenleme yapılması lazım.
Evet.
Bu çok ciddi şekilde geliyor. Telefon yağıyor. Yazdığımız yazıların altına söylüyorlar bilmem ne falan filan. Ciddi bir problem. Bunu inşallah e, siz de burada hani söyledik.
Tabii ki.
E, başkan da inşallah kulağına gidecektir. Böyle bir durum var. Akatlar biraz sapa kalıyor. Yani otobüs geçmiyor, metrobüs yok, metro yok, o yok, bu yok. İnsanlar böyle hadi gidelim dedim mi gidemiyor.
Evet.
Hani mesela çocuk, üniversiteli çocuk cebindeki yüz lirayı fitil yapar, ona bilet almaz.
Hı hı.
O yarın onun yiyeceği yemektir, bilmem nedir. Onu saklar. O der ki hani bir şekilde ben maça girmem lazım. E, yol parası bilmem ne sıkıntı oluyor. Hani biz yaşadık bunların hepsini. Çocuklar hep on yedi, on sekiz, on dokuz çocukların problemleri var bu minvalde. Ee, stadın önünden, Beşiktaş'tan, meydandan böyle iki tane, üç tane otobüs, dört tane otobüs böyle seyri sefer yaparsak ring gibi, mesela Efes Pilsen çok yaptı bunu zamanında. Ülker çok yaptı zamanında. Bütün İstanbul'un muhtelif duraklarına otobüsler koyuyorlardı. Gelmek isteyenler ta Bostancı'dan bile otobüs vardı mesela. Dolayısıyla böyle de bir anekdot bilgi dahilinize
Biz, biz bunu geçen sene yapacaktık. Bu e, ring olayını. Ama kaldıramadık ki kafamızı. Yani sürekli kumun içindeydik biz.
hep problem vardı.
Sürekli bir problem vardı. Yani tam kaldıracağız diyoruz. Bir maç aldık diyoruz. Ertesi maç kaybediyoruz.
Tekrar.
Yine potaya giriyoruz. Abi inanılmaz bir ay, çoğalıyor.
Tabii eleştiriler çoğalıyor, problem.
Kendini kötü hissediyorsun.
Tamam.
Sorumlu hissediyorsun. Ee, yani evdeki çocuğa bir şey anlatamıyorsun. Benim de bir çocuğum var. on iki on üç yaşında yavru kartalım var.
Allah bağışlasın.
Ee, inanılmaz Beşiktaşlı.
Allah var. Evet.
Sürekli statta top toplayıcı.
Ee,
Evet. Sürekli top toplayıcı. Oynuyor da. Yani laf anlatamıyoruz. Ee, ama bu sene dediğiniz bölgelerden, özellikle Beşiktaş merkezden, e, hatta ve hatta eğer belediye e, daha da desteklerse, e, Barış Bey'in, bizim Barış Dillioğlu'nun iyi bir çalışması var. O çalışmayı yürütüyor şu anda. E, oralardan, Zeytinburnu tarafından da, o bölgeden de Akatlara, evet, o yüzden o yüzden ring e, yapmayı düşünüyoruz.
var orada da çok taraftar var Beşiktaş'ın.
Bu çok işe yarayacak. Çünkü ben de aldım o e, şeyi, mesajı.
Çok.
Bu sene yapacağız onu.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah başlamadan, sezon başlamadan bölgeleri duyuracağız. O bölgelerden de hareket olup toplanacağız inşallah.
Sorular da var.
Tabii ki alabilirim.
Ee, Murat Kaya. Sayın Başkanım, yerli uzun hamlesi olacak mı?
Ee, sanırım yarın ya da ertesi gün açıklanır.
Yarın ya da ertesi gün açıklanır.
Evet.
Kim o?
Öyle mi?
Açıklanacak adam.
Buradan açıklansın.
<laughs> Ha, imzalanmadı.
Şu anda imzalanmadı. O yerli yerli olduğu için imzalanmadı.
İmzalanmadı.
Ee, yarın büyük ihtimalle ya da ertesi gün açıklanır.
Gökhan, <clears throat> Gökhan Argun. İyi yayınlar. Yerli rotasyonu güzel kuruldu gibi fakat yabancı transferi yerimizi belirleyecek. Altı yabancı hakkının tamamı kullanılacak mı?
Evet, kullanacağız çünkü <clears throat> önümüzde e, bir Euroleague, Euroleague, e, Europe Cup var. E, ve e, E, uzun bir lig maratonu var. E, süreç var.
Tabii.
Bu süreçte hepsi bize lazım olacak. E, yabancı transferini geciktirmiyoruz biz. Şu anda elimizde bir dosya var. O dosyada e, taraftarı e, delirtecek, çıldırtacak var.
Var mı oyuncular?
Ciddi oyuncular var.
Evet, bizim çünkü buna ihtiyacımız var
Evet.
Var.
Akatlar'da.
Artık o e, zaten hocamız gerçekten o konuda e, Duşan inanılmaz e, agresiftir. O maç esnasında kendini kaybeder. Öyle bir hocadır o.
Evet.
E, daha gelmeden Beşiktaş'ta oldu.
Şimdi Beşiktaş'a geldi.
Görüşüyorum şimdi onunla. E, gelmeden kendini kaybetmiş vaziyette yani.
O Beşiktaş'a şimdi geldiği andan itibaren hakemlerin gözleri onun üzerine gelecek. Kenarda sıkıntı hani heh.
Orada Nedim'e güveniyorum ben. Nedim var orada. Kontrol mekanizması.
O bağlantıyı
Ne onlar beraberler yani Bursa'da sürekli beraberlerdi. Orada Nedim var. O kaygım yok yani. Bir de benim sıkıntılarım oldu zaten geçen seneden.
Evet, evet, evet.
Ya kendimi kaybediyordum. O parkelere atıyordum <laughs> kendimi.
Tabii senin üzerinde çok büyük bir baskı vardı ama.
vardı evet.
Ya inanılmazdı ya.
Çok büyük baskı vardı.
Ya
Senin de yaratılış ve karakter olarak e, kendi içinde olmayan, sorumluluk dahilinde olmayan konulara muzdarip olup e, kendi hatalarını düzeltiyormuş gibi bir mücadelem vardı. Ama
müdahale edem müdahale edemedim geçen sene.
ama yani bu
Yani çaresiz kaldım.
Çaresiz kaldın ya.
E, çünkü karşımda senelerini vermiş bir Kandemir.
Evet.
Koca camia, hazır bir şube. E, yeni gelmişsin. E, ne kadar müdahale olabilirsin bu
tabii.
Evet.
sürece? Ama şimdi kontrol tamamen bende. Barış Dillioğlu'nda, ondan sonra Nedim Yücel'de ve hocada.
Hoca da
Şu anda dörtlü mekanizma tam birlikte e, inanılmaz bir şeyimiz var.
oturdu.
İhale bende diyorsun.
Yani ben de bir tane.
Bu sene acı, acısıyla tatlısıyla bu ihaleyi üstüme alıyorum.
İhale bende. <laughs>
Samet Geyik transferi neden bitiremediniz?
Samet Geyik e, gündemimizde olmadı.
Efes'te mi o?
Gündemimizde olmadı.
Hayır. Olmadı.
O Samet Gıyık bizdeydi zaten ya. Bizden gitti.
E, olmadı.
Beşiktaş'ta çocuk ya.
Tekrar istiyorlar.
Fenerbahçe'deydi. E, sanırım Fenerbahçe'den de ayrıldı Samet. Severim Samet'i. Görüştüğüm birisi. E, ama gündemimizde olmadı. Artı e, bir, bir soru daha vardı herhalde orada.
Ee, hemen bakıyorum. Yerli uzun kalmamışken diyor. Ee, Ercan Osmani belli sebeplerden dolayı oldu.
Ercan Osmani uğraştık. Çok uğraştım. En son e, evimin bahçesinde menajerle görüşürken e, oyuncunun gittiğini öğrendim yani. Ben o işi bitiriyorduk. Sözleşme hazır. Sözleşmeyi imzalayacağız. Menajer sözleşmeyi getirmiş. E, her şey tamam. Fiyatlar fiyat tamam, o tamam, bu tamam.
Oyuncu gitmiş.
Ama Ercan kardeşimiz e, tercihi farklı oldu.
Sayın Umut Tahir Güneş, çok da soru var.
Alayım ya, ben severim taraftarla diyalog kurmayı.
Ben hızlı hızlı o soruları da birleştirmek istiyorum.
Hı.
Ee, EuroCup'ı alacak kadro kurulacak mı? Yabancılar için Ağustos ayını beklemeyeceğiz değil mi diyor. Devam ediyorum. Neden tek yıllık, e, bu soruyu soran Alper Dağ. Mustafa Çağrı Cengiz de diyor ki neden tek yıllık kontratlar yapılıyor? Biz parlatıp yolluyoruz mesela Aşır, genç yetenek, ne olacak bu durum diyor.
Ee, geçen seneki yabancılardan kalacak olanlar var mı diyor Hacı Ahmet e, Çalkap. Ee, evet onu söyledi.
Sorduk o soruyu.
Ee, Demir Doğan, Kerem Kutan, Samet Yiğitoğlu, Banvit'ten gelen oyuncuların gidiş ve geliş süreçlerini bize anlatabilir mi?
Tabii ki.
iki bin yirmi beş N B A draftında e, gözüken Demir Doğan gelişimi için e, gelişimi için süresi ne olacak diyor. Nasıl olacak diyor.
Eurocup'tan gireyim ben. Eurocup'a e, daha önceki dönemlerde başkanlık yapmış e, dönemlerde e, bu basketbol turnuvalarına e, gereksiz denilmiş, o denilmiş, bu denilmiş ve e, üstümüz çizilmiş. E, bu süreci düzeltmek e, kolay değildi. Biz tabii Ocak ayında idari menajerimizle birlikte sürekli iletişimde kaldık orayla. Çünkü istiyoruz oraya girmeyi. Başkanımız da çok istiyor. Gelecek işte bu dönem, önümüzdeki dönem orada olmayı. En son e, Nedim geldiği zaman e, çok güzel bir sunum hazırladık. E, İspanya'da o sunum e, çok başarılı görüldü. E, çok büyük fedakarlık edeceğimizi, İstanbul'un yüzü olacağımızı, bizim Beşiktaş tarihini çok iyi anlatan bir süreç e, orada o sunumu yaptık. E, ve e, iki gün sonra zaten yanıt geldi. Biz Eurocup'a e, sırf orada bulunalım diye gitmiyoruz. Biz Eurocup'a e, bir, şey, bir hedef için gidiyoruz yani.
E tabii canım ya, artık bu transferleri yap tabii.
O hedefi gerçekleştirmek için gidiyoruz. Bir acı çektik madem.
Şunu da açıklar mısın e, sevgili Umut? E, insanlar diyor ki biz son maçta kümede kaldık. Nasıl Euro, Eurocup'a gidiyoruz?
Evet.
Diyor, onu bir
Euroleague gibi. Yani Euroleague'in belli e, şeyleri vardır, kriterleri
yani insanlara
Kontenjanı.
vardır.
onları anlatalım.
Tabii ki e, Europe Cup'ın da vardır. Bursa gidiyordu. Bursa bu sene çekti kendini. Kendisi çekti. Orada bir açık oluştu çekilince. E, biz de öyle bir sunum hazırlayınca tabii İstanbul önemli bir e, şehir yani. Avrupa'da çok önemli bir şehir. Beşiktaş Kulübü Avrupa'da ve dünyada büyük bir
Büyük bir isim.
Tabii canım.
isim. E bunu geri çev- çevirmez yani. Bu marka değeri ön plandaydı açıkçası.
Çünkü geçtiğimiz dönemlerde bizim biraz problemlerimiz oldu. Geçtiğimiz yönetimin açıklamalarıyla ilgili bu.
Orada da bir sıkıntı vardı ama biz bunu
Bundan evvelki yönetimin,
Evet.
şunu söyledik,
başkanın.
Evet.
e, şunu söyledik. Bize e, hocayı aldıktan sonra transferleri yavaş yavaş açıkladıktan sonra ve nasıl bir kadro kuracağımızı e, oradaki yetkililere anlattıktan sonra e, Nedim çok iyi anlattı onları. Anlattıktan sonra e, tamam dediler. Siz bu sene bizimlesiniz dediler ve açıkladılar.
Ege Beşiktaşlı İş İnsanları Derneği Aleni Muhabbeti sundu.